on yedi Ekim iki bin yirmi bir Pazar. Arkadaşlar, yeniden birlikteyiz. Yine bir arı bakımında beraberiz. Evet, arılarımız çıkmışlar dışarı. Dün ve bugün sabaha kadar yağmur vardı. Arılarımız demek ki çalışmışlar. Hala da dışarı çıkıp çıkıp duruyorlar. Şu anda tahmin ediyorum on beş on altı derece civarında sıcaklık bu bölgede. Şimdi son yaptığımız şeye bakacağız, atraksiyona. Ne yapmıştık? En son arkadaşlar ee, kraliçemizin yumurta yapabilmesi için bir petek alıp, dolu bir peteği alıp boş bir kabarmış peteği sermiştik, koymuştuk ee, arılarımıza. Bakalım bugün arılarımız bu boş peteği ne yapmışlar onu bir göreceğiz. Ee, eğer gerekirse e, arı keki verecektik. Arı kekine zannediyorum gerek kalmayacak. Çünkü verdiğimiz keki yemeye devam ediyorlar. Şunu alalım sadece. Evet. Arımız bir çekil bakalım paşam. Evet, buraya kek vermeyeceğiz ama kek vermeyeceğimiz kovanımızın şu bölümüne bir bakacağız. Bakalım şu peteği bir, iki, üç, dördüncü peteği vermiştik en son. Dördüncü peteği görebilmek için tabii ki mecburen şöyle birazcık açmam gerekiyor. Birazcık rahatsız etmem gerekecek. Belki de evet, bakın burada yine yoğun bir şekilde arı söz konusu. İyi bir şey. Ee, son kapak peteği sağlam gözüküyor. Bayağı şeyli gözüküyor. Verimli gözüküyor. Bakalım şöyle bir hop, birazcık birleştirmişler. İşte bu propolis de böyle bir şey. Biraz bunları ayırmamız gerekiyor. Evet, sert hareketler maalesef arıları sinirlendiriyor. Biz de bu propolis yüzünden o sert hareketleri mecburen yapıyoruz. Halbuki bu kadar sert harekete gerek yok ama işte bir türlü şeyin hızını ayarlayamıyorum. Şu demirin hızını çok ayarlayamıyorum. Çünkü propolisi öyle yapmışlar ki ilk başlarda bu kadar sıkıntılı değildi. Şimdi bu sıkıntılı olmaya başladı.
Onun için bakın yani şuradan ben görüyorum. O kadar zor ayrılıyor ki propolis hemen bağlıyorlar birbirine. Şimdi evet, bakacağımız çıtaya gelelim. Verdiğimiz çıta buydu diye hatırlıyorum. Yoksa üçe mi yerleştirdik yine? Ben dört diye hatırlıyorum ama. Evet, dördüncü çıtamız. Verdiğimiz çıta mı? Hayır değil. Nektar dolu. Nektar dolu burada. Bal da var. Orta bölümlerde de nektar var. Polen gelişi var hala. Olacak iş değil bu yağmurda. Polen getiren arılar görüyorum. Şu tarafa bakalım. Bu tarafta da evet, bu tarafta da bal ve polen görüyorum yoğun bir şekilde. İlginç hakikaten. Yani biz bu sene çok ilginç şeylere şahit oluyoruz gibi. Evet, arımızın bakalım yoksa başka bir çıta mıydı? Şu çıtadan da şüpheleniyorum. Demek ki dörde değil de üçe koymuş da olabilirim. Hemen o çıtayı kontrol edeceğim. Çünkü bu kadar çabuk sürede dolmasını beklemiyorum işin doğrusu. O kadar da değil. Sadece ara bir çıta büyük ihtimalle o. Yanlış söyledim. dörde değil de üçe koydum. Zaten üzerinde bakıyorum. Evet, bu daha hafif bir petek. Evet, bu da nektarla doldurulmuş. Arı nektar yapıyor. Arı yavru falan yapmıyor da nektar yapıyor arkadaşlar. Bu peteği de doldurmuşlar. Hemen bu tarafına da bakalım. Bakın burası da yine nektar dolu. Halbuki biz beslemeyi de kestiğimiz halde durum bu. Ee, maalesef tam istediğimiz sonucu aldığımızı söyleyemeyeceğim. Artık bunları biz deneme şeklinde yaptık. Dolu şeyleri aldık. Ne derler? Dolu petekleri aldık. Boşları bıraktık ama yapacak bir şey yok yani, görüyorum. Daha başka ne yapılabilir? Bilmiyorum. Yani verilen tavsiyelerin hepsini dikkate aldık. Evet, birazcık döktük. Biraz sert çıkardık. Evet, açılan arıların oraya da Bakıyorum. İçine yumurta atımı var mı diye. Dikkatlice bakıyorum. Açık orta bölümlerde sadece polen yuvalarını görüyorum. Evet. Maalesef polenli ballı bir çıta. Tamam arkadaşlar, sinirlenmeyin. Balınıza dokunmayacağız. Evet, burada da açık yuvalar görüyorum. Artık buraya yavru atabilecek gibi bir durum var. Ee, evet, şuraya şöyle dikkatli bakarsanız, şöyle birazcık rahatsız edelim. Şu bölgelerde, orta bölgelerde boş yerler var. Ama günlük yavruyu orada göremedim. Evet, günlük yavruyu orada göremedim. Günlük yavru acaba nerede var? Bakacağız, göreceğiz. Evet, arılarımız yine sinirlendiler. Ya sert hareket yapmamaya çalışıyorum ama maalesef arılarımız, bu arılar sert hareketlerden hiç hoşlanmıyorlar. Şöyle biraz dumana boğalım ortalığı, bakalım belki başka işlerle uğraşırlar. Evet, maalesef arının yavru verdiği yeri göremiyorum. Yoksa şu muydu getirdiğimiz petek? Evet, buydu. Görüyorum. Evet, buydu. Getirdiğimiz petek beşinci sıraya koymuşum. dörde de değil, üçe de değil. beşinci sıraya koymuşum. Hemen nektar basmaya başlamışlar. Ee, polen de getirmişler, görüyorum. Ama hiç yavrulama var mı diye bakıyorum. Yavrulama görmüyorum. Koyu renkli boş yerlere de yavru deminki petekte atmamış. Evet, beşinci peteğimiz hızla nektar doldurulmaya başlanmış. Şöyle ortaları doğru açıyorum. Orta bölümlere de nektar doldurmaya başlamışlar. Yani bunların ben bu davranışını hala anlamış değilim. Evet, biraz bu sertliğimizden dolayı geçen haftalarda bölme kovanımızın ana arısını da düşürmüştük arkadaşlar. Yine bir, evet, şu anda inanılmaz sinirliler. İçeride de sesler geliyor. Baştaki peteğe bakmayacağım. Aradakilere baktım.
Aradakiler çekilin bakalım. Gençler bir çekilin. Evet. Arılarımıza zarar vermeden. Evet, beşinci petekmiş. E bu petekte peki nedir durum? Buna bakmış mıydık? Bakmadıysak da ben bir daha bakacağım. Baktıysak da bakacağım. Evet. Buna bakmıştık. Yine polenli, ballı bir çıta. Bu tarafta öyle. Bu tarafta olduğu gibi bal ve polenle kaplı. Arının yavru atacağı yer sadece ikinci petekte gördüm. Ana arının yavru atacağı yeri sadece ve sadece ikinci petekte görebildim. Onun dışında arıların sağlıklı yavru atabileceği aslına bakarsanız yer görmüyorum. Ha, bu iklim koşullarında, bu hava koşullarında kapak peteğimiz ağzına kadar bal yapılmış. Zaten sırrından anlıyorsunuz. Bu tarafta olduğu gibi kapatılmış, sırlanmış, kapatılmış, boş yere neredeyse hiç olmayan bir petek. Olduğu gibi ballı. Biz bir yerde bir hata yaptık ama evet, şöyle yerleştirelim kazasız belasız. Arılarımızı çok sinirlendirdik bugün de. Yani lüzumsuz yere sinirlendirdik. Evet. Şimdi evet, kış bakımı önemli dedik ama arkadaş biz bu kış bakımını <laughs> yapacağız diye arıların beslemesini ihmal ettik biraz da. Yani şerbet vermedik. Bir on gündür, on gün kadar falan şerbet vermedik. Ama artık bugün şerbet vereceğim. Niye vereceğim? Çünkü artık önümüzdeki günler hep yağmurlu geçecek. E, yağmurlu günlerde de arının dışarı çıkamayacağını ve nektarla ilgili sıkıntı yaşayacağını düşünerek e, böyle bir karar aldım. Arının kesinlikle şey yapmasını istemiyorum. Özellikle de üşümesini istemiyorum. Arılar bir çekilin bakalım. Arının üşümesinin önüne geçmek için de şöyle şöyle bir yöntem izlemem lazım. Bakın arkadaşlar. Bunu sararak Kaplayacağım arılarımızı. Sardığımız zaman en azından önümüzdeki günlerdeki soğuktan olabildiğince yalıtmış olacağım. Bu gördüğünüz zaten içinde malzeme bulunan bir çuval. İçine yalıtım malzemesi koyduk. Evet, arıcık bir çeki bakalım oradan. Çık, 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 çık. Evet. Evet, beslememizi yaptık. Varroa için yine biz tedbir alalım. Bir iki damla varroa ilacımızı koyalım. İlaç da denmez. Fix Bee dediğimiz doğal organik bir malzeme. Kapatalım. Şimdi kovanımızı. Evet. Şimdi gayet iyi oldu. Evet, elyaf koyduk biz bu çuvalın içine ve diktik. Bakın dikiş izi de <laughs> gözüküyor zaten buradan. Bu elyafın faydası ne? Sadece çuval değil. Ee, elyafın da e, hacmi işe dahil olduğu zaman yalıtım daha da güzel oluyor. Daha da etkili oluyor. Dolayısıyla arılarımız üşümüyorlar. Evet, şimdi ilk kovanımızı kapattık arkadaşlar. Bakalım ikinci kovandaki durumumuz ne olacak? İkinci kovan biliyorsunuz bölme kovan. Bölme kovanımızda bakalım vaziyet ne? Görelim. İkinci kovanımızdayız. Evet, onu da şöyle yatırayım. Yavaş yavaş dumanı vererek ona da yaklaşalım. Gereken beslemeyi yapalım. Arı giriş çıkışı oluyor, gördüm. Evet, pek çok arıcının tavsiyesi doğrultusunda e, körüğümde yaktığım malzeme çürümüş ağaç arkadaşlar. Dolayısıyla böyle bol bol fış, fışkırttığıma bakmayın bunu. E, arılara çok zarar vermiyor. Soğuk duman üflediği için arılarımız zarar görmüş olmuyor bu sayede. Evet, burada bakıyorum. Arılarda bir problem var mı? Genel olarak bakacağım. Hop. Evet, arılarımız burada yoğun.
Ee, peteklere doluşmuşlar. Yine bu propolis hakikaten hakikaten çok zor bir şey ya. Ee, bu propolisle baş etmek hakikaten çok dikkat istiyor. Çok titiz olmak gerekiyor. E bir de çıtalarınız çok uyumlu değilse, şöyle şurada olduğu gibi birbirine yapıştırıyorlar. Alıp da bakma, kontrol etme şansınız bile neredeyse yok oluyor. Evet, şimdi bakalım. Bakalım nedir? Kapağı açmayacağım. Sadece şuna bakacağım. Evet, kapalı yavrumuz var. Orta bölüm kapalı yavru. Hemen bakın nasıl saldırdılar. Orta bölüm kapalı yavru olmuş. Güzel. Larvaları da gördüm. O da güzel. Burada da larvaları gördüm bol miktarda. Evet, buradaki kovanımızda problem aşılmış. Ee, üreme devam ediyor ana arımız. Geçen gün düşen ana arımız maşallah üreme konusunda hiçbir sıkıntı yaşamıyor demek ki. Bu da bizim için iyiye işaret. Diğerlerine bakmayacağım bile. Ee, tek çıtada üreme faaliyetinin devam etmesi yeterli mi değil mi bilmiyorum ama bu mevsim itibariyle eğer yeterli değilse ne yapabileceğime sonra bakacağım. Buralar zaten ağzına kadar bal doldurulmuş. Evet, bu tarafı da bal doldurulmuş. Ortada evet bal var. Bal ağırlıklı, nektar, polen ve bal ağırlıklı bir çıta. Eğer gerekirse buraya ilerleyen aşamada diğer taraftan almış olduğum dolu peteği, yani balla doldurulmuş peteği takviye olarak vermeyi düşünüyorum. Peki nedir buradaki durum? Son kapak peteğine bakalım. Kapak peteğinde bal az. Şu bölgede sadece bal var. Bakın hemen el hareketiyle saldırıya geçiyorlar. Evet, bal az bunda. Ama o balı onlar kendileri tamamlayabilir. Çünkü hala görüyorum ki akım devam ediyor. Akım devam ettiği için sadece besleme yapacağım. Beslemeyi de yine tabi dikkatli bir şekilde şöyle bakın arkadaşlar, kekimizi aldık. Hem kek beslemesi yapacağım hem şerbet beslemesi yapacağım bugün. Şöyle de açtım. Bunu da şöyle şuraya yerleştireceğim. Evet. Şöyle de yerleştireceğim. Burayı düzgün olsun. Şerbeti de yayalım.
Evet, şerbeti de şöyle yukarıdan aşağı doğru veriyorum genelde. Hemen varroa ilacımızı yapalım. Varroamız çok şükür yok. Kontrol ediyorum ben e, hayvanları. Şu anda varroa ile ilgili hiçbir sıkıntımız yok. Evet, peteğimi, şeyi, kovanımı artık kapatabilirim. Fazla üşütmeye de gerek yok zaten. Evet, şu anda gayet iyi gördüm bölme kovanımızı, hatta ana kovanımızdan daha e, iyi gördüm işin doğrusu. Bakalım ana kovanımız ne zaman nasıl toparlayacak durumu. Ben de merakla bekliyorum. Evet, bugünlük bakımımız bu şekilde gerçekleşti arkadaşlar. Ne yapabildiğimize, ne yapabileceğimize her seferinde yeni bir bilgiyle gelerek buraya bakıyoruz ama ana kovanımızda bir sorunumuz var. O ana kovandaki sorunu gidermek için hala uğraşıyoruz. Ee, tabii bazen acemilik de var tabii ki bizde, <laughs> biliyorsunuz. Daha yeni başladık biz bu işlere. Ee, hangi peteği nereye koyduğumuzu bile şaşırıyoruz gördüğünüz gibi. Ben dörde koyduğumu zannediyordum ama meğer baştan dört saymışım, yanlış saymışım. Çünkü baştaki petek buradaki kapak peteği. Buradaki petekse, yani bölme kovanındaki baştaki petek, içine strafor yerleştirdiğim yalıtım peteği. Ben o yüzden hataya düştüm. Onun da e, baştaki peteğini yalıtımlı e, petek zannettim. Halbuki öyle değil, kapak peteğiymiş. Ağzına kadar bal dolu bir kapak peteğiymiş. Dolayısıyla e, bundan hataya düştüğümü biliyorum. Yani dört yerine beşinci çıta olarak kullanmışım ben şeyi, e, kabarmış peteği. Kabarmış peteği de biz e, koyduk. Şurada birkaç gün oluyor biliyorsunuz. Birkaç gün olmasına rağmen hemen e, nektarı kabarmış peteğe doldurmaya başlamış arılarımız. E, ilginç olan hala e, nektar akışının kesilmeden devam etmesi ve bölgede hala bize polen taşıyan arıların hatta bugün itibariyle devam ediyor olması. Şöyle göstereyim, hava durumunu da görmüş olun. Bakın yağmurlu hava, e, toprak ıslak. E, buna rağmen böyle bir havada bile polen geliyor olmasını ben anlamadım. Eğer anlayan birileri varsa, anlayan arkadaşlar varsa, anlayan arkadaşlar bana e, bunun e, neden kaynaklandığını söyleyebilir. Çünkü şaşırıyorum, bu dönemde açan çiçek yok. Bu poleni nereden bulup getiriyorlar? Hakikaten hayretler içindeyim. Bilen arkadaşlar varsa paylaşırsa çok da memnun olurum. E, şimdilik hepinize hoşça kalın diyorum. E, bir dahaki bakımda eğer açıp bu şekilde kayıt yapma imkanım olursa, bu kadar açıp uzun süreli çalışma imkanım olursa, havanın e, durumunu gözeterek söylüyorum.
e, sizinle yeniden paylaşım yapmaya çalışacağım. Görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.